Bu elimde görmüş olduğunuz fotoğraf Naziler tarafından basılan bir madeni paraya ait. Bir tarafında Nazi sembolü olan gamalı haç var ki bu gayet doğal. Diğer tarafında ise Davut Yıldızı var. Peki Yahudi düşmanı olan Naziler paralarına neden Yahudi simgesi koymuş olabilirler? Bu sorunun cevabı tarihi yeniden okumamızı gerektirecek bilgiler barındırıyor. A B D'de, İngiltere'de medyayı ve siyasetçileri ele geçirdiler. Osmanlı'nın parçalanmasını ve Filistin'de manda yönetimi kurulmasını sağladılar. Balfour Deklarasyonu'nu Milletler Cemiyeti'ne onaylattılar. Siyonistler bunların hepsini Yahudilerin Filistin'e göç edebilmesinin önündeki fiili ve hukuki engelleri ortadan kaldırmak için yaptı. Ama hala bir sorun vardı. Yahudiler mevcut düzenlerini bırakıp Filistin'e göç etmek istemedi. Peki nasıl oldu da Siyonistler Yahudileri Filistin'e taşımayı başardı? Bunun cevabını Polonya, Irak ve özellikle de Almanya'da yaşananları anlatarak vereceğim. Ama aslında Siyonist lider David Ben-Gurion'un A B D'li Yahudilerle yaptığı bir toplantıda söyledikleri meseleyi çok güzel özetliyor. Anne babalara çocuklarını götürmemize yardımcı olmaları için çağrıda bulunuyorum. Yardım etmeyi reddetseler bile gençleri İsrail'e götüreceğiz. Ama umarım buna gerek kalmaz. Siyonistlerin Yahudileri Filistin'e göç etmeye zorlamak için kullandığı en etkili aparatlardan biri antisemitizmi istismar etmek oldu. Bu istismarı ilk fark edenlerden biri A B D'nin Polonya Büyükelçisi Hugh Gibson oldu. Washington'a ilettiği raporlarda aslında ülkede A B D'lilerin inandırıldığı kadar Yahudi düşmanı olayın yaşanmadığını belirtti. Tabii bu raporlardan Beyaz Saray'a sızmış Siyonistler de haberdar oldu. Antisemitizm kurgularının ortaya çıkacağından endişe eden A B D'li Siyonist liderler Louis Brandeis ve Felix Frankfurter acilen Büyükelçi ile görüştü. Bu görüşmede ona Polonya'da antisemitizm yok dediği için sen Yahudi ırkına son yüzyılda yaşamış herkesten daha fazla kötülük yaptın. Raporların dünyanın dört bir tarafına yayıldı ve çalışmalarımızı sekteye uğrattı dediler ve onu görevden aldırmakla tehdit ettiler. Bunun üzerine Gibson daha da öfkelenip Washington'a yirmi bir sayfalık bir mektup yazarak şunları söyledi. Bu adamlar Polonya'daki Yahudilerin durumunu daha da kötü hale getirerek onları Siyonizme yakınlaştırmak için vicdansız ve soğukkanlı bir plana sahipler. Siyonistler Polonya'da antisemitizm yaygarası kopararak Yahudileri korkutmayı hedeflediler. Irak'ta ise bunu fiiliyata döktüler. Yani sırf Filistin'e göç etmelerini sağlamak için Yahudilere sahte antisemitist saldırılar organize ettiler. O dönemki Irak'ın baş hahamı şöyle diyor. Iraklı Yahudiler sonsuza kadar Siyonizme karşı olacak.
Yahudiler ve Araplar bin yıldır aynı hak ve ayrıcalıklara sahipler ve kendilerini bu ulusun eşit bir parçası olarak görüyorlar. İşte kendilerine bu kadar mesafeli olan Yahudi topluluğa karşı Siyonistler tatlı dilin çok da işe yaramayacağının farkındaydı. Irak'taki sinagoglara önce bombalı saldırılar düzenlediler, ardından Yahudi mahallelerine Filistin'e göç çağrısı yapan broşürler dağıttılar. İsrail ve A B D'de de yaşamış Iraklı Yahudi yazar Naim Gladi şöyle diyor: Müslüman coğrafyada yaşayan Yahudiler İsrail'e gönüllü olarak göç etmedi. Onları ayrılmaya zorlamak için Yahudiler Yahudileri öldürdü. Bu yıllarda dünyanın birçok yerinde Polonya'daki hatta Irak'taki gibi olaylar yaşansa da Siyonistlerin Yahudi düşmanlığının en dehşet verici örneği Nazi Almanya'sında gerçekleşti. İlk olarak Yahudi soykırımı başladığında yaşananlara göz atalım. Dünya Almanya'dan gelen haberlerle çalkalanıyordu. Özellikle yüz binlerce Yahudinin yaşadığı A B D'de toplumun tüm kesimleri Almanya'daki Yahudilerin kurtarılması için göç yasalarının gevşetilmesi yönünde kampanya başlatmıştı. Bu kampanyaya karşı çıkan tek bir topluluk vardı: Siyonistler. A B D Başkanı Roosevelt bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz kırk üçte Almanya'daki Yahudileri ülkeye almak istedi ama her seferinde Siyonistler bunu engelledi. A B D Dışişleri Bakanlığı yetkililerinden Harry Howard'a göre Siyonistler insani bir çözüm istemiyordu. İstedikleri şey siyasi bir çözüm, daha doğrusu bir devletti. En sonunda İngiltere iki yılda yüz bin Yahudinin Filistin'e gitmesine izin verecek bir plan önerdi ve bu plana göre göç sonraki yıllarda da artacaktı. Ancak Siyonistler sınırsız göç istediği için buna da engel oldu. Siyonistler Hitler soykırımından kurtulan insanların sefil durumunu batılı ülkeler Yahudi devleti çabalarını kabul etmek zorunda kalsın diye ahlaki bir argüman olarak kullandı. Siyonist lider Samuel Landman İngilizlere şunu söyledi: Bize yardım etmek zorundasınız çünkü Almanların Yahudi düşmanlığının sebebi bizim A B D'yi sizin safınızda savaşa sokup onları yenmenizi sağlamamız. Landman bununla da yetinmeyip Yahudi devleti kurulmazsa giderek daha çaresiz hale gelen Yahudi kitlelerin komünist olup medeniyetin sütunlarını yıkabileceğine dair üstü kapalı bir tehditte de bulunuyordu. Siyonistler A B D ve İngiltere'den umduğunu bulamayınca yönlerini Nazilerle gizli bir anlaşma yapmaya çevirdi. Zaten Siyonist lider Ben Gurion'a göre Nazilerin zaferi Siyonizmin gücüne güç katacaktı. Anlaşmaya göre Naziler Filistin'e gitmek isteyen Yahudilerin göçüne yardımcı olacak, Siyonistler de Nazilere Yahudilerin yaşadığı gettoların adreslerini verip onların toplama kamplarına nakledilmesini sağlayacaktı.
Hatta Siyonistler Nazili yetkilileri ve gazetecileri Filistin'de misafir edip Almanya'daki Yahudilere göstermeleri için fotoğraf çektirdi, Filistin'deki Yahudi yaşamını anlatan yazılar yazdırdı. Nazilerse Siyonizmle işbirliklerine ithafen bir tarafında gamalı haç, diğer tarafında Davut yıldızı olan madeni paralar bastırdı. Bu anlaşmanın detaylarında toplama kamplarında Siyonizm için kıymetli altı yüz kişinin kurtarılması da vardı. Ben Gurion bir keresinde Almanya'daki tüm çocukları kurtarıp İngiltere'ye götürmektense yarısını kurtarıp Filistin'e götürmeyi tercih ederim demişti. Ama yaptıkları bu lafına rahmet okutacak cinsten. Siyonistler altı yüz kişiyi kaçırmak için on binlerce Macar Yahudisini Nazilere teslim etti. Çünkü bu insanlar gettolara dağılmış bir vaziyetteydi ve Nazilerin onları tek tek yakalayıp toplama kamplarına nakletmesi zahmetliydi. Onların yerine Siyonist liderler bu insanlara haber göndererek Nazilerin doğu istikametinden çekildiğini, oraya kaçarlarsa kurtulacaklarını söyledi. Oysa tam da o güzergahta Naziler kurbanlarını bekliyordu ve on binlerce Yahudi liderlerine güvenip kendi ayaklarıyla ölümlerine gitti. Yahudi soykırımı başladığında küresel olarak Alman mallarına yönelik bir boykot başladı. İnsanlar, özellikle de Yahudiler soykırıma tepkilerini boykotla gösteriyordu. Bu boykota katılmayan tek bir Yahudi topluluk vardı. Siyonistler. Sadece boykotu kırmakla kalmadılar, İsrail'i Adolf Hitler'in sponsorluğunda kurdular. Siyonistlerin Nazilerle yaptığı bu anlaşma hakkında bildiğimiz birçok bilgiyi ortaya çıkaran Yahudi yazar Edwin Black'i dinleyelim.
The Nazi goods would be sold by the Zionist organization across the Middle East and especially in Palestine. When the goods were sold, they generated revenue, which went into the Anglo-Palestine Bank. The Anglo-Palestine Bank then provided the money for the Jews to bypass the currency restriction that the British had imposed, and they would come in. In the process, the Nazis could restore their economy. The Nazis could break the boycott because you could not transfer a Jew <coughs> by selling the goods and at the same time boycott the goods. The infrastructure of Jewish Palestine was built up. Pipes, steel, breweries, homes, cars, buses, all of things, these things German made. And I wondered when I first went to Israel, why are there so many Mercedes-Benz running around?
Everybody asked that question.
We, we all asked that question.
Sure, right. Were there other areas of cooperation, by the way, uh, between the Nazis and, and, and Palestine at that time?
Yes, there were. There were undercurrents.
E- economic cooperation.
Yes, none of this is simple. This was complex, and that's why I spent five years putting it all to, together. Jewish Palestine was half agrarian, if not mostly agrarian, at that time in, in nineteen thirties.
Sure.
The Jews did not own much of the land, uh, which they did buy with transfer agreement money. They did not have a big infrastructure, but they had farms.
And what was the biggest product?
I'm gonna guess oranges, was it?
Oranges was the big, was the big product of Jewish Palestine. It was the economic wherewithal. Mm-hmm. Who was the number one customer for oranges from Jewish Palestine? Nazi Germany.
Siyonistler ve Naziler birbirlerini yıllarca finanse etti. Naziler Siyonistlerden aldıkları paraları daha fazla Yahudi'yi öldürmek için kullandı. Siyonistlerse Nazilerden aldıklarıyla İsrail'i kurdu. O dönemin Yahudi basını Siyonist örgütü Hitler'in müttefiki olarak Yahudi onurunu, Yahudi vicdanını ve Yahudi ahlakını ayaklar altına alan insanlar olarak görüp kınadı. A B D'nin ve İngiltere'nin bile veremediği desteği Siyonistlere Naziler sağladı. Bugün Yahudilerin yaşadığı mağduriyeti sahiplenerek kendine imtiyazlar edinen İsrail'in aslında o zulmün bir ortağı olması oldukça ironik değil mi? Bugün Almanya ile İsrail arasında güçlü bir ittifak olmasının sebebi de Almanya'nın Nazilerden sonra telafi duygusuyla hareket etmesi değil, İsrail'in bizzat Hitler Almanyası'nın sponsorluğunda kurulması ve o gün temelleri atılan ekonomik işbirliğinin giderek büyümesi.